Uluslararası projesi kapsamında araştırmalarda bulunduk. Ben Kayseri'nin Yahyalı ilçesinden Ömer Emin Akın Anadolu Lisesi'nden Emine Sena İşçi. Bu çalışmamızda madende çalışan bir insan ve normal popülasyondaki insanın kanındaki kurşun miktarını araştırdık.
Merhaba, ben Kayseri'nin Yahyalı ilçesinden Ömer Emin Akın Anadolu Lisesi'nin 11. sınıf öğrencisi Özge Nurten Tunç. Projemizin amacı maden işçilerinin kanındaki kurşun miktarını hesaplayıp ilerleyen zamanlarda oluşacak sıkıntılara karşı önlem almaktır. Yahyalı Kurşun Çinko Maden Ocağı'ndan alınan toprak örneğinden toprak analizi yapıldı.
Yapılan toprak analizine bağlı olarak 5 maden işçisi kontrol grubunda kan analizi yapıldı ve kurşun düzeyleri ölçüldü. Şimdi deneyimize geçiyoruz. Kurutulmuş, öğütülmüş, ölçümü yapılmış 20 gram toprak numunesi balon jojaya alınır ve üzerine 40 milim DTPA ilave edilerek karıştırıcıda 2 saat süresince karıştırılır.
Elde edilen süzüntüler ve standartlar AAS'de okumaya alınır. Yapılan toprak analizi ve kan analizi yaklaşık 2 hafta sonra çıktı.
Toprakta %30 civarında kurşun tespit edilmiştir. Normal popülasyon ile işçiler arasında ise kan kurşun düzeyleri farklı çıkmıştır. Buna göre işçilerin kanındaki kurşun normal aralıkta olmasına rağmen normal popülasyonla farkı ortaya konmuştur.